Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, forma koleksiyonumu ve işte futbolla alakalı şeylerimi göstereceğim. Buradan buradan başlayalım. İlk Türkiye forması. Arkasında bir şey yazmıyor böyle. Burada kırmızı şey var, çizgi, ortasında Türk bayrağı. Şimdi Beşiktaş. Şimdi Beşiktaş'ta Beşiktaş, bu Beşiktaş forması on yedi on sekiz arkadaşlar. Böyle işte. Şimdi Fenerbahçe'ye geçtik. Fenerbahçe'de önceki oynadığımız sezonda, yani yirmi üç yirmi dört sezonunda. Çok ben Galatasaray olarak bu formayı beğeniyorum yani. Ondan sonra Galatasaray'ın yirmi iki yirmi üç forması. Yani bu da çok güzel böyle. Şimdi on yedi on sekiz forması Galatasaray'ın. Böyle. Bu da yirmi, yirmi, yirmi iki yirmi üçüne. Bu ikisi aynı sezon. Şimdi geldik Real Madrid'e. Real Madrid bu sezon yirmi dört yirmi beş sezonu. Böyle. Emir Ateş. Bu da Al Nassr'ın iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu. Ronaldo'nun ilk gittiği tak sezon. Bu on yedi on sekiz Real Madrid forması. Böyle bir şey var burada, FIFA logosu. Şimdi en sevdiğim formalardan birisi ne geldik? Bu formayı çok seviyorum. Burada hangi takımla V S attığı da yazıyor. Barcelona, Atletico Madrid. Ee, böyle işte. Bunu da geçelim. iki bin on beş iki bin on altı forması. Şimdi bunu da çok severim. Kaka. Kaka'nın forması. Böyle tek yıldız. E, Şampiyonlar Ligi şeyi var burada. Evet. Şimdi Galatasaray'ın bu sezon forması. Bunu da çok güzel. Detayları falan. Şimdi geçtik Portekiz. Bu Portekiz ee, yirmi üç, ay yirmi dört yirmi beş Türkiye formasıyla aynı sezonda oynandı. Ee, şimdi bak, Manchester United forması böyle. Ejderha detayları falan var. Logo ortada. Evet, bu da çok güzel bir forma. Bu bu forma yani gelecek sezon Real Madrid'in oynayacağı forma arkadaşlar. Size şöyle göstereyim, merak edenler olabilir. Böyle çizgiler var yanlarında sarı. Arkası da böyle. Arkadaşlar formayı kaçırmayın, çok güzel bir forma. Arkadaşlar bu da Arsenal forması. Böyle logosu.
Şimdi geldik Chelsea formasına. Bu Chelsea formasını çok seviyorum. Burada üç yazıyor.
Onu ben de çok seviyorum.
Böyle yanlarda. Herhalde hem de bu detaylarını çok seviyorum ben. Şimdi Inter formasındayız. Şampiyonlar Ligi'nde giydiği şey. Böyle logosu açık mavi gibi bir şey. Turkuaz karışımı. Burada yine Şampiyonlar Ligi logosu var. Arkadaşlar bunu da çok seviyorum. Size de bunu göstereyim. Yani çok sevdiğim bir forma. Ronaldo'nun böyle ejderha detayı var yine. Manchester United'da olduğu gibi. Burada yedi sayısında Real Madrid logosu da var. Arkadaşlar bu da Roma. Yani çok güzel bir forma.
Talhacığım, kameraya döner misin oğlum bize? Evet, böyle tanıt bize.
Bu Serie A logosu var burada. Şuraya koyayım. Bu da Neymar. Uzun kollu. Çok seviyorum ben bu formayı. Şu arkasındaki detaylar. Şampiyonlar Ligi'nde Messi'nin olmadığı dönem Paris'te Neymar gitmişti. yirmi yirmi bir sezon arkadaşlar. Merak edenler için. Şimdi geldik kramponlara. Kramponlarda şu an kullandığım sarı krampon var. Yani fosforlu sarı arkadaşlar. Burada bir tane e, ilk zamanlarla çektiğim kramponum var.
Evet.
Böyle göstereyim. Burada da işte yedekte duruyor arkadaşlar, buna bir şey olursa diye.
Henüz hiç kullanmadın onu değil mi?
Böyle. Hı hı. Çok güzel bir krampon bu da. Böyle detayları falan. Şimdi geçtik bunlara. Bunları şurada atacağım. Buraya koyayım. Arkadaşlar bunlar dizlikleri. Böyle şeylerimizi koruması için. Dizimizi. Kaleci eldivenler. Hı. Böyle. Bu da kaptanlık pası bandı. Böyle Şampiyonlar Ligi. Arkadaşlar böyle bir beyaz topumuz var ilk önce. Böyle. Böyle üç tane top aynı marka arkadaşlar. Hemen göstereyim şunları. Ha bak, birincisi burada arkadaşlar. İkincisinin logosu da bak burada. Üçüncüsü de burada arkadaşlar. Bu üçü aynı markanın topu. Ama orijinal değiller. Ondan sonra şöyle bir topumuz var. Yeşil. Çok güzel falso oluyor arkadaşlar. Yani bununla çok güzel. Roberto Carlos'un vurduğu frikikler gibi atabilirsiniz bu topla. Ve e, Şampiyonlar Ligi topu. Orijinal.
Burada Adidas, Adidas logosu var. Burada Şampiyonlar Ligi şeyi var. Logosuyla yazısı.
Bakalım Şampiyonlar Ligi mi? Evet.
Ondan sonra burada işte replika, maçbal, T R N. Böyle işte arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.